Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane hesabımı göstereceğim. Bu iki bin yedi yüz elli beş kupalı hesap. Taralı. Gördüğünüz gibi gizemli çıktı bir tane. Tara'nın göbeği açık. <laughs> Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Şarjım bu arada altı. Şarj oluyor mu? Oluyor. Buradan buna giriyorum. Onaylaya tıklıyorum. Giriş yapmadan oynaya tıklaya basıyorum. Girmesi niye böyle bu uzun sürdü acaba? Neyse. Burada da Colette var, yedi bin dokuz yüz iki kupalık hesabım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, emzamama çok az kaldı. Sonraki hedefim Emz. E, karakterleri göstereyim size. E, şöyle e, Colette var, Max var, Bea var, Nani var, Edgar var, Pam var, Piper var, Jack var, Daryl var, Penny var, Carl var, Rico var, Rosa var, Poco var, sekiz bit var, Edmond var, Barley var, Tick var, Bo var, Dynamike var, Bull var, Jesse var, Brock var, Colt var, Nita var, Shelly var. Bu kadar arkadaşlar, görüşürüz.